Herkese merhabalar. Evet, niyetler yine alınsın. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki durum, aklınıza takılan bir soru ya da hayatınızın akışıyla ilgili herhangi bir konuda alacağınız bir niyet size kalmış. Yine üç kart seçeceğim. Bakalım an enerjisiyle almanız gereken mesaj nedir? Hadi bir bakalım. Yine üç kart. Takipçilerime ve etkileşim bırakanlara bu kart kendini attı ve açtı ama onu. Şöyle dağınık alalım. Bakalım nedir almanız gereken mesajlar? bir, iki, üç şeklinde düşünebilirsiniz yine. Evet, kartlara ve niyetimize şöyle bir yoğunlaşalım. Biri seçenler için güzelleşmek geldi. Sağlıklı günlerin seni beklediği, kendini iyi hissettiğin bir döneme giriş yapıyorsun. Tüm güzellikler seninle olacak dedi. Harika. İkiyi seçenler hazır mıyız? Sizin için de sabretmek geldi. Yaşadığın kötü olaylara karşı sabretmelisin. Fevri davrandığında olaylar daha da kötüye gidebilir diyor burada. Evet. Üç için ne diyor? Değişim dedi. Kendini değiştirmelisin. Geçmişi unutup yeni bir e, sayfa açarak devam etmelisin. Eğer geçmişe takılı kalırsan hep aynı hatalarınla karşılaşacaksın dedi burada da. Demek ki hayatınızla ilgili bir değişim dönüşüm süreci gerekiyor ya da sizin bu değişimlere ayak uydurmanız gerekiyor. Burada sabır var, burada da güzelleşme var. Evet, aldık kabul ettik. Şifalar olsun. Görüşürüz sevgilerle.